Her hafta korona yasak günlerinde bile çalışmalarımız devam etti. Yasaklarda Perihan Hocam evlerde işte internetin ve teknolojinin faydalarından yararlanarak birebir çalıştırdı öğrencilerini. Ama bir arada yaptığımız çalışmaları çok özlemiştik. Biraz işte pandeminin hafiflemesiyle bir araya geldiğimizde inanılmaz neşeler çıkıyor aramızdan, değil mi? İnanılmaz espriler, o kadar. Bir de bir kere saz ekibimiz her çalışmada bizimle beraber. Böyle bir şansımız var. Konser tadında geçiyor ama daha rahatlar. Yabancı sazımız yok, evet. Misafirlerimiz var 2 tane, 3 tane. Onları sonra anons edeceğim inşallah. Konuşmaktan fırsat bulursam. O çalışmaları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi koromuzun en büyük neşe kaynaklarından biri var sırada. Sevgili Reşit Ergin. Ezan okunuyor, biraz muhabbet edelim Reşit Bey sizinle. Evet. Evet.
Ezan vakti çıkıyor arkadaşlar.
Şimdi
Çok dindar bir adam.
Şeyden bahsedeyim. Koronada o birebir çalışmalarda insanlar evlerinde şarkılarını hazırladılar. Hocalarına sundular. Hoca okeyledi. Yok olmamış dedi. Yok şu olmamış, yok bu. Hepsi tekrar tekrar ve gerçekten her birinde de giyinip, süslenip, kuşanıp kameranın karşısında kendi telefonlarından sololar çekti ve YouTube kanalımıza yükledik, Facebook kanalımıza yükledik. Perihan Sözen Yıldızlar Korosu diye girerseniz her iki sosyal medyada, Instagram'da bunları görebilirsiniz. Benim en rahat ettiğim günlerde insanlar evlerinde sıkılırken bizim Yıldızlar Korosu benim başımı hiç ağrıtmadılar. Çünkü hepsi çok meşguldü. Bu arada, evet, bu arada maşallah şimdiye kadar tık yok bizde hastalık anlamında. O yüzden de çok iyiyiz. Bu arada Perihan hocamızın doğum gününde sevgili Zekai Tunca'nın bir bestesi hediye edildi Zekai hocamız tarafından. Biz onu Türkiye'de bir ilk olarak gerçekleştirdik. Koromuz Zekai Tunca ve Perihan Sözen'le Çalgıcı Stüdyo'ya girdi Turgut Reis'te. Serhat'a da selam söyleyelim. Çok emekleri var. Gerçekten bir single çıkardık. İyi ki doğdun, iyi ki varsın isimli bestesine söz, evet bu akşam okuyacağız. Artı ben konseri sonuna kadar izleyenlere de yapalım şu kıyak, değil mi? Sonuna kadar bizi izleyen seyircilerimize de o single'ımızı hediye etmek istiyorum nacizane. Bodrum Güç Birliği Derneği sponsorluğunda çıkmıştı o CD. Onların katkılarıyla size hediye edeceğiz. Ezan bittiyse ben de bitireyim. Ve Reşit Bey'le.